Merhaba, bugün resim bilgisi olmayan kişilerin de kolaylıkla kendi duvarlarını istedikleri boyutta uygulayabileceği bir duvar resmi çalışması yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler, malzemeler bir tane boş asetat kağıdı kırtasiyelerde bulunabilir. Resmini yapmak istediğiniz görüntünün çıktısı. Bu çıktılar e, resimsel geçişlerin olduğu görüntülerden çok daha grafik alanlar ya da silüetler olursa çok daha kolay duvara aktarılabilir. Duvara aktarılırken en büyük sorun e, resim bilgisi olan birisi için bile o büyük ebatta e, oran orantıda bir bozulma olmadan duvara aktarmak. Bunun için projeksiyon cihazı ya da kareleme yöntemi gibi yöntemler kullanılabilir. Ama hem zaman alıcı olabilir hem de her yerde projeksiyon bulunmayabilir. Ne yapabilirim diye düşünüyordum. Önce bir kartona e, şekli çizdim. Ardından kestim ve telefon feneriyle yansıtmaya çalıştım duvara. Oldu, büyüdü. Ama sonra aklıma ben çocukken tepe gözler vardı sınıflarda. E, tepe göz gibi acaba bu kağıda çizsem ve telefonla yansıtabilir miyim dediğimde çok daha iyi ve kolaylıkla yansıyabildiğini fark ettim. Sadece odanın karanlık olması gerekiyor ve bu yöntemi sizlerle paylaşmak istedim. Bir adet C D ya da asetat kalemiyle e, çizgilerini çekeceğiz. Bunun yerinin kaymaması önemli. O yüzden sabitlememiz lazım. Evet, çizim görüldüğü gibi çıktı. Şimdi telefonun ışığını yansıtarak bunu karanlık bir odada karşı duvara aktaracağım. Asetata C D kalemiyle çizimi tamamladım. Cep telefonunun fenerini tuttuğumda ise bu yansıyacak. Dilediğimiz kadar ufaltıp büyütebiliyoruz. Yani hatta oda tam karanlık değilken bile yeterli. E, ama bunları sabitlememiz lazım. Hem asetatın hem telefonun. Biri tutsa bile belli bir yerden sonra yorulacak ve her bir değişim titreşime sebep olacak. E, bu yüzden ben bir tripod kullanacağım. Evimde var ama evinde tripod olmayanlar aslında bunu iki sandalyenin arasına e, bantla tutturabilir, telefonu da bir kitabın arasına koyabilir. Evdeki eşyalarla bunun sabitlenebileceğini düşünüyorum. Edenler ise bu görüntü Road Runner çizgi filminden Coyote. Tamam, durdurabilirsin. Evet, ben böyle bir mikrofon tutucu ve tripodla düzenek yaptım. Aslında bunu bantlasak, sabitlesek daha iyi olur. Rüzgardan da etkilenmez. E, ortam daha karartıldığında ya da fener güçlü olduğunda bunların yakınlığıyla birlikte netlik artabilir. Basit bir çizim ben görebiliyorum. Şimdi kurşun kalemle çizmeye başlıyorum. Eğer siz tek çizgi halinde kullanacaksanız o silinmeyen su bazlı markerlardan da kullanabilirsiniz. Elimimizin şu alanından yararlanarak aslında hem özenli hem de hızlı davranabiliriz. Elim boştayken belki çizmesi daha zor olacak ama parmaklarımı sanki bir tripod gibi kullanarak ya da elimi yaslayarak daha omuzdan hareketlerle tek seferde hem hızlı hem de temiz çizgiler çekebilirim. Kurşun kalemle çizdiğim görüntüyü şimdi akrilik boyayla boyamaya başlıyorum. Kırtasiyelerde bulunan standart bir akrilik boya. Bunlar renkler karıştırılarak aradığınız rengi de bulabilirsiniz ya da renk bulmakta zorlanıyorsanız direkt tüpten çıkmış halinde kullanabilirsiniz. Aradığınız renge en yakın olanı alırsınız. Kenarlara dikkat ederek boyayabiliriz. Mümkün olduğu kadar tek seferde sürersek ikinci sürdüğümüzde yüzeyden boyayı çekebilir. Gerekirse iki kat boyayabiliriz kuruduktan sonra. Ama üst üste sürmeye devam ettikçe alttaki boyayı kaldıracağız. Sınırların kaybolmaması için çizgi olacak yerlerde ufak boşluklar bırakabiliriz.
Çalışmayı çizgiler haricinde tamamladım. İki kat boyandığında boya daha kalıcı oluyor. Çizgileri çekmek için ya şu tarz dayanıklı bir kalem, marker ya da şöyle uzun bir fırça, çizgi fırçası, tabela fırçası gibi bunlardan yararlanarak çizgi çekebiliriz. Duvar resmi çalışmasını tamamladım. Sizlerin de benzer çalışmalar oluşturabileceğinize inanıyorum. Çocukluğumdan bu yana duvarları boyamama izin veren aileme de tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.